Şimdi devremizi şöyle bir düzeltecek olursak buradaki pilimiz aynen duruyor. Şurası dış devre. Dış devredeki lambamızın birisi M, ona seri olarak bağlı olan bir diğeri de P lambasıdır. Burada ise bir tane L lambası var. Sonra N lambası ve K lambası da buna bu şekilde paralel bağlıdır. E bu durumda potansiyelimize üç V diyecek olursak iki V'ye V, V, buralarda bir buçuk V olacaktır. En parlak yanan lamba parlaklık güçle doğru orantılıydı. Özdeş lambalar olduğundan potansiyeli en büyük olan L lambası en parlak yanacaktır. Cevabımız da B seçeneği olur.